Ünlü şarkıcı Yalın'ın gittiği restoran çalışanını azarlayarak ağlattığı iddiası sosyal medyada gündem oldu. Kısa sürede gündem olan Yalın'dan cevap geldi. Şarkıları ve sahne şovlarıyla müzik piyasasına damga vuran Yalın, bu sefer başarıları değil hakkındaki iddialarla gündeme geldi. Yalın'ın gittiği restoranda personele kötü davrandığı iddia edildi. İddialara Yalın'dan cevap gecikmedi. Bir YouTube programına katılan seyirci, Yalın'la ilgili üç yıl önce yaşadığını anıyı anlattı. Lüks bir yerde çalıştığını belirten çalışan, Yalın'la yaşadıklarını şu sözlerle anlattı. Üç yıl önce bütün kızların ve bütün çiftlerin bayıldığı çok ünlü bir popçu benim çalıştığım yere geldi. Ben çok lüks bir restoranda karşılamada çalışıyordum. Bütün masalar boştu çünkü akşam servisine hazırlanıyorduk. Saat beşte kendisi bir anda teknesiyle gelip hadi oturacağım falan dedi hiç haber vermeden. Ben de aşırı heyecanlandım onu çok sevdiğim için. Özür dilerim, hemen size bir yer bulacağım demeye kalmadan bana, sen nasıl bana yer bulamıyorsun, her yer bomboş ben görmüyor muyum, müdürünü çağır bana diye deli gibi bağırmaya başladı. Müdürümün yanında beni azarladı, sonra bir yere oturdu garsona da beni azarladı. Çok lüks ithal bir maden suyu markası var ya, o yok mu burada diye bağırmaya başladı. Biz de olmadığını söyledik. Bu kadar lüks bir yerde nasıl olmaz diye tekrar bağırmaya başladı. Ben de ağladım. Çok üzüldüm, çok seviyordum onu çünkü. Kahramanınızla tanışmayın demişler ya, öyle bir hikaye. İddialar sosyal medyanın gündemine otururken Yalın'dan iddialara yanıt geldi. Instagram hesabından paylaşım yapan kırk beş yaşındaki ünlü şarkıcı şunları söyledi. Sosyal medyada benimle ilgili paylaşılan hikaye tamamen gerçek dışıdır. Hayatım boyunca herkese karşı saygılı olmaya özen gösterdim. Eğer istemeden birini kırmışsam da hemen özür dilerim. Keşke sosyal medyada karşılaştığımız bilgileri paylaşmadan önce doğruluğunu sorgulasak ve kalp kırmasak.